Filtredeki bütün yağlar, kirler akmış durumda, temizlenmiş durumda. Şimdi bu filtreyi soğuk su ile kesinlikle durulamamak gerekiyor. Çünkü soğuk su ile duruladığımız zaman üzerinde bulunan yağlar tekrar filtreye yapışabiliyor. Tekrar yağlı bir görüntü oluşturabiliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Filtreyi durularken sıcak su ile durulayacağız. Yani kaynar su ile değil, ılıktan biraz daha sıcak su ile durulama yapacağım. Kirli suyu da şöyle daha net bir şekilde göstermek istedim. Bunu da lavaboya boşaltalım. Şimdi durulama kısmına geçiyorum. Tekrar kettle'da ısıtmış olduğum suyu filtrenin üzerine boşaltacağım. Dediğim gibi su çok kaynar değil, ılık bir su. Yani elimizin dayanabileceği sıcaklıkta bir su. Çünkü filtrenin yüzeyinde bulunan yağların tekrar filtreye yapışmasını